on üç tane, on, on üç tane, on dört tane araç var. Bir de şurada dört on olan yer. Buraya asar bilir. Görüşürüz, sağ ol.
Şu an Menderes'te e, orman yangını yirmi dördüncü saatine girdi. E, yirmi dördüncü saatinde e, tüm yerleşim alanlarında yangınları kontrol altına aldık. Tepelik alanlarda ormanlık yangınlar devam ediyor. Orada Orman Genel Müdürlüğü hava araçlarıyla e, müdahalesini sürdürüyor. Biz de yerleşim alanlarını e, emniyete aldık. E, yangın veya rüzgar herhangi bir ters dönerse biz de emniyetli olarak bekliyoruz. yirmi dört saat içerisinde tabii çok zorlu bir çalışma oldu. Hava şartları neredeyse yetmiş beş kilometre hıza varan bir rüzgar vardı. Bu rüzgar bizi çok çok olumsuz etkiledi. Yangının çok hızlı ilerlemesini e, sağladı. Devamlı bir yangın üzerine plan yapıyoruz. Fakat yarım saat kırk dakika içerisinde o planımız bir anda bozuluyordu. Çünkü yangın rüzgarın etkisiyle çok değişik bölgelere sıçradı. E, Menderes Kuyucak'ta başladı. Aynı anda e, altıncı Sanayi'de bir büyük bir yangınımız oldu. Aynı anda Doğanbey atış alanında orada bir yangın oldu. Bütün gücümüzü de bölmek zorunda kaldık. E, birçok yazlıkçı siteler vardı. Sitelerin güvenliğini almaya çalıştık. Orada birçok yangınlar gerçekleşti. İki site, üç site içerisinde binden fazla e, bağımsız bölüm olan bir site vardı. Orada e, çok büyük çalışmalar yaptık.
yirmisi tamamen yanmak üzere. elliyi geçkin, seksene yakın bir evlerde hasar oluştu. Kısmen çatısı veya penceresi zarar gören. Şu an yirmi dördüncü saatine geldi. Yerleşim alanlarıyla ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Diğer de illerden destek gelen e, itfaiyeler var. Onlara da şu andan teşekkür ediyorum. Onlar da bize çok büyük destek oldular çalışmalarımıza. Defalarca uyarabiliriz. Biz itfaiye teşkilatı olarak gerekirse yalvarabiliriz insanlara. Lütfen, yani gerçekten lütfen. Yani bu sigara izmaritini seyir halindeyken atmayın. Kaynak yaparken yanınızda bir şişe su bulundurun veya gerekirse yapmayın. Yani kırk derecelere varmış sıcaklıkta yani kaynak o kadar çok tehlikeli ki belki son iki günde dokuz tane orman yangını çıktı. En az sekiz tanesi insan kaynaklı. sekiz tanesi insan kaynaklı. Yani yukarıdan baktığınız zaman şu Menderes işler acısı yani. Sebep kaynak ya da sigara. Yani iki bin yirmi beş yılında böyle bir dikkatsizlik yani gerçekten içimizi yakıyor yani. Ağlamaklı oluyoruz ama devamlı uyarımızı da yapacağız. Gerekirse de yalvaracağız. Lütfen herkes birbirini kontrol etsin. Yani bu sigara izmariti kaynaktır, kontrolsüz ateştir, mangal ateşidir, piknik ateşidir. Lütfen ve lütfen yakmasınlar.
Bulunduğumuz bölge Cumhuriyet Mahallesi. Yangın başlangıç noktasından Orhanlı tarafından bu tarafa kadar indi. Sitelerin içerisine kadar gördüğünüz üzere. Ve biz burada işte sitedeki evlere zarar gelmesin diye çok mücadele verdik. Ama maalesef dört tane evde bir zayiat var. Yanan ev tamamen değiller ama, ama, ama kısmen yanmalar var çatı kısımlarında. Bunları tuttuk burada. Diğer tarafa, sonra da Seferihisar tarafa doğru, Doğanbey sitesine tarafa doğru mücadelemiz devam etti. Şimdi sabah arkadaşlarla tekrar yanan yerleri kontrollerini yapıp tütmeler olduklarını soğutma işlemlerine devam ediyoruz. Riskli olan yerlerde tekrar alevlenebilecek yerlere konuşlandırdık ve tekrar takibimiz bu konuda devam ediyor. Diğer vardiyadaki arkadaşları da göreve çağırdık. Elimizdeki bulunan araçlarla, yedek araçlarla da her tarafa müdahale etmeye çalıştık. Şu anda işte tütmeler olan yerlerde, yine ufak tefek yanma olan yerleri kontrolümüz devam ediyor orman ekipleriyle birlikte. Maalesef dün çok rüzgarlı olduğunu meteorolojide bildirmişti ama işte dikkat edilmeyince bir ufak kıvılcımdan yangın ne kadar büyük duruma, afet durumuna geldiğini belli oluyor. Onun için vatandaşlarımız çok dikkatli olmasını istiyoruz. Ufacık bir kıvılcım ne hale geldiğini hep birlikte görüyoruz. Son İzmir'de son dört beş gündür maalesef her gün çok çeşitli ve aynı anda çıkan yangınlar var. Aynı anda çıkınca tabii itfaiyenin gücü de bölündüğü için mücadele, mücadele de zorlaşıyor. Bu sebeple çok dikkatli olmamız gerekiyor şu sıcak günlerde, şu nemin düşük olduğu zamanlarda.
Daha sabah beşte yirmi dört saat boyunca.
Arkadaşlar basın.
Şimdi Yunanlarla birlikte.
Çekip sonra havayı çekiyoruz.
Muayenesini yapıyorum. Mukozaları.
Ben bir tane zeytin aldım. Onu alıştırdım yerine göre.